Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gidelim. Bir dakika arkadaşlar. Sesini bir kısalım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evimiz yarım kaldıydı. İlk önce onu tamamlayalım. Kıralım. Ha bak, bal kabağı. Neyse alırız ya. Acilen. Keselim hemen aşırı, hava kararmaya başladı. Çünkü kes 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 kes. Oo, bir sürü ihtiyacımız var. Bayağı bir, çünkü eve yetmedi 64 olmasına rağmen. 64 gibi civarlardaydı arkadaşlar. Aha. Bir şu en iyisi difficulty'yi kapatalım. Ha, kapalıyım zaten bir. Pek iyi. Şu kalmışlardı Allah asım olur. Şöyle like öldürürken şunu yalla oh ya neyse bir yatak olsa da yatak çok güzel işte, güzel diyorum. Kötü bir map geldi arkadaşlar. Yani koyun bulmak
H Apo.
daha zor arkadaşlar.
Tam has Apo. Gördün mü? 3 ters hoşaf Apo, 3 tam has haşaf Apo.
Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Ne yapacağız biz? Böyle yapalım. Kaç tane oldu? İnşallah yeter arkadaşlar. Yeteceğini umuyorum. Bu bölümde abi bitireyim, kapat okuyor. Diğer bölümde evi yapamadık. Odumuz etmedi. Ben de diğer bölümlük bu kadar olsun dedim. Öyle yaptım. Yani burada maden zor bulacağız. Yani zorlu bir seri olacak diye düşünüyorum arkadaşlar.
Koyun ne ya şuradaki? Herhalde. Şu ne? Şu ah be, yanlış. Hemen şunu da kazalım. Sabah olmasını beklemeyeceğim. Bu videoyu da kapatacağım arkadaşlar. Hemen crafting table'dan gidelim. Crafting table nerede? Bir kapı yapalım. Evet. Bir de bize kılıç lazım. Bir tane de kürek yapalım ya. Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, likelamayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.